Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. FIFA yükledim. Şimdi ben bunu bir açayım. Geliyor. Açılıyor. Açıl. Açıl susam açıl. Açıldı. Tamam abicim. Hazard. Ne yapıyor? Hemen oyunumuza geçelim. Açılıyorum sana. Açıl sana açıl. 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 Ne olur açıl. Evet. Yes. Yes I do. Ben bunu düzeltirim arkadaşlar. Yallah. Oo. Yallah dedik. Allah! Bomboş kale zaten burası. At. Kaleci gel buraya. Oo! Mükemmel de. Ana! Hayırdır lan sizi? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Ben ne diyorum? Hemen devam et diyelim. Ne diyorsun lan? Hayır, sanki bilmiyoruz biz. Açıl hadi. Evet. Ver bakayım şuna. Sen de ver buna. Ne biçim isimleri var lan bunların? Verdi, vurdu. Gol oldu. İşte bu. Tükürüyorum bakın.
Benden hızlı böyle ses çıkaramazsınız arkadaşlar. Ağzınızdan bakın. Böyle ses çıkarabilen var mı? Yorumda yazsın. Motor gibi ses çıkaracağım bak. Nefesim yok abi. Bakın. Gel. Oo. Arkadaşlar yüzümü göstereyim mi arkadaşlar? Neye? Ne silmişim? Ya Çınar bir ne diyorsun git ya. Ha. Silmiyorum tamam. Ya bu öğretmese. Tamam abi bırak. Santra'ya girek mi uçağından? Bu video en fazla kaç dakika olur bilmiyorum. İnşallah sesim geliyordur. Bir de kayıt yapmıyormuşum. İki saat boşuna gider. Ya abi ne oldu ya? Ya of abi ya. Ya ne oluyor? Heh. Tamam durun. Şimdi niye böyle yaptın? Niye böyle yaptın? Neyse. Biz böyle de gideriz. Hoppa, bravo. Yallah. Hayırdır la? Hayırdır la? Böyle geçerim işte seni de. Devam et. Abi dur. Ama atamadık ya da. Atam. Vur. Gol! Niye sevindim anlamadım.
Ağzıma kıl kaçtı, kıl. Bir jeton oyna diyelim. FIFA Mobile Sport. Sport çok pahalı bir oyundur. Dı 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 dı. Dı. Tamam. En kolay yaptığım şey olabilir bu. Lan şerefsiz. Bırak lan. Lan bırak. Bırak, o benim topumdu. Gel lan buraya. Gel lan buraya dambalak. Dambalak. Al. Dambalak. Dambalak. Dambalak ya. Dumbelek ya. Dumbelek. Arkadaşlar benim yüzümü görebiliyorsunuz. Ve bir oyuncu daha geliyor. Alalım. Sağ tarafa git. Aa, altmış dokuzluk oyuncu geldi. Bravo. Ya sen ne öğretiyorsun? Sağ ne la, biz bilmiyor mu? Çalıştır. Neye basıyor? Tamam dur. Tamam. Tamam tu. Tamam tu. Ya tamam diyor, çık. Hadi sene. Heh, tamam. üç bir. Neden üç bir? Neden üç bir? Lan neden üç bir lan? He. Ay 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 ay. Merhaba arkadaşlar, beni görebiliyorsunuz ve maç başlıyor. Neden yetmişinci dakikada maç başlıyor bilmiyoruz. Ya of. Heh, düzenle diyor. Şimdi bakın. Bunu açalım. Aç şunu. Tamam. Şunları da aç. Arkadaşlar. Olmadı. Olmadı. Yaptım arkadaşlar işte. Mükemmel. Attı. Çık bakayım. Çıkın bakayım. Boom. Ne yapıyorsun sen lan?
Hmm. Hmm. Ha, tamamdır. Maç bitti galiba. Bitsene lan maç. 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 Ne oldu maç?
Kaynanam belediyede çalışan bir tane akrabası var. O aradı beni, dedi ki bilgilerini versene dedi. Beni alacağım.
İşte bu. üç bir beleşe yendik yani. Beleş.
Aa, müşteri kolisi ondan geldim ama çok kaldım. İlk defa aldım ya.
Görüyorsunuz değil mi beni? Gördünüz. Yüzümü gördüler. Olamaz. Neden yüzümü görüyorsunuz? Arkadaşlar yüzümü sakın görmeyin. Göstermem ben yüzümü. Ben yüzümü yüz bin abonede göstereceğim. <gasps> yüz bin abonede. Ben yüzümü yüz bin abonede gösteririm. Şimdi göstermem. yüz bin abone olduk mu yüz, artık yüzümle video çekeceğiz.
Belki olsaydı belki utanmazdım, onu yollardım ya.
Şu videoya bir yüz like gelsin var ya, çıldırırım. Neyse. Gelmeyeceği için. Tamam abi sen beni bir bırak. Ulan lan telefonu yere çakacağım şimdi. Anlıyoruz anlıyoruz.
Benim de binada şey kaliteli çıktı. Tam çan
İyi sağ ol bari. Ücretsiz paket veriyor. Bari güzel bir şey ver. Hadi aslanım benim. Hadi bakayım. Bu ne ya? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Valencia. Allah neyse. Allah belalarını verecek bunların. Ya tamam bir çık abicim. Ay ya ya bu galli kitap. Galli kitap. Arkadaşlar. Bu arada yorum yapana kalp atıyorum, haberiniz olsun. Oo Ronaldo. Kalp atacağım. Ee, nereye gitsek arkadaşlar? O zaman Premier Lig'e gidiyor. Efsanevilere gidiyor. Tamam hadi efsanevi istiyorum, efsane. Tamam hadi hadi efsaneviye gidelim. Neyse. Aa, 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 ay, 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 ay. Oha bu ne? Nasıl takım? Ya bak gene mi ya? Adamlar bize bir sıfır yensin. Yalnız Brawl Stars orada. Yarın saat dokuzda Brawl Stars geliyor. E, efekt verdim kendime arkadaşlar şu an. Şu an arkadaşlar kendime efekt verdim ama siz göremiyorsunuz.
Çok saçma ya. Başlasana. Çıkın lan. Çıkın lan. Çıkın lan. Çıkın. Arkadaşlar bu arada Discord'da. Arkadaşlar bu arada Discord'da açıklama kısmında bırakabilirsem ee, Discord'u bırakacağım derken çık. Aa, çık. Çık lan. Çıksana. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ay ay ay. Ne oldu lan size? Hayırdır? Ben alayım abicim şu topu. Hadi görüşürüz. Aa! Nasıl? Nasıl olamaz o gol? Nasıl olamaz? Ben malım. Abicim al şunu. Ne oldu? Çık. Son. Sonsuz yolum beni. Nereye atıyorsun? Sen mal mısın? Nereye atıyorsun? Nereye gidiyorsun? Klip gelecek. Abi ne yapıyorsun? Abi maç bitti. Abi abi gözüm alerji olmuş ya. Ka- kaşınıp kaşınıp duruyor. Ay, gözüm. Aa yanıyor, içi yanıyor. Arkadaşlar bu arada ben erkeğim ha. Sesim kız gibi çıkmış olabiliyor. Sesim kız gibi çıkıyor. Ama ben erkeğim bak. Sonsuz geceler. Arkadaşlar. Son maç olsun. Ne oluyor lan?
Ne uçuyor?
Evet arkadaşlar, büyük bir uçak geçti daha yeni. Dünya yaramı çık lan. Hadi be. Ya abi bu ne? Ya ne oluyor, bu kaleci neymiş? Son abicim. Ya bu neymiş ya? Bu neymiş? Bu ne? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Lan ne yapıyor? Ben öyle mi vurdum? Ya ama böyle böyle olmaz ki, ben sert vuruyorum. Ya! Gol! Ana! Ana! Neden artık? Oh be. Demek ki böyleymiş. Ben uzaktan çekeceğiz sanıyordum. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Videoya like atıp abone olmadıysanız artık bir abone olun. Yavaş yavaş on aboneye doğru gidiyoruz. on aboneye ge- geleceğiz. Bir abone olsanız. Abone istiyorum. Neyse arkadaşlar.
Alo.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.